Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlarımız, değerli takipçilerimiz ve değerli kardeşlerimiz. Hepinize hayırlı ve bereketli günler olsun. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki 16 yıldan fazla elhamdülillah Genç Hoca ismiyle özellikle yazılı ve görsel medyada yüzlerce hatta binlerce çalışmaya imzalar attık. Rabbimize şükürler olsun. Ancak 16 yıldır inşa ettiğimiz bu isim ve bu çalışmalar üzerine bizlere sorulmaksızın bütün emeklerimizi çalarak, emek hırsızlığı yaparak adımıza YouTube kanallarında aynı isimle, Genç Hoca isimleriyle sayfalar açarak maalesef bizler üzerine bir karalama yapmaya çalışıyorlar. Bizlerin ismini çalarak rızamız alınmaksızın bizim ismimizle sayfa açan bu arkadaş inanın normal şartlarda bizim muhatabımız dahil olamaz. Ancak gelen yorumlar ve bazı mesajlar üzerine bu videoyu uygun gördük. Değerli dostlarımız, Genç Hoca ismiyle yani bizim ismimizle YouTube kanalında hesaplar açıp bu şekilde cemaatimize ve bizlere ifade kullanmaya çalışan bu şahıs ne cemaatimizle, ne camiamızla, ne Efendi Hazretlerimizle hiçbir şekilde bağlantısı yoktur. Zaten bu kişinin ne medreseyle, ne tedrisatla, ne ilimle, ne icazetle de hiçbir bağlantısı yoktur. Tamamen kulaktan dolma boş bilgilerle bugüne kadar her camianın ortak adamıymış gibi gözüken şahsın biridir. Ancak cemaatimizle hiçbir bağlantısı olmadığı halde uzaktan kumanda ile cemaatimizi yönetir gibi şu cemaatten değildir, bu cemaattendir demeye senin böyle bir hakkın yok. Senin böyle bir çapın, senin böyle bir haddin de yok. Adama sen kimsin ki derler. Sen git şöyle ötede oyna bakalım. Maalesef bizim insanlarımız iyi ve güzel niyetlerle her sarıklıyı hoca, her sakallıyı dedesi bilip bunun gibi cahil ve cühela insanlara bile maalesef hoca ifadesini yakıştırıyorlar. Ancak bu ve bunun gibiler yüzünden insanların İslam'a, cemaatlere bakışı maalesef etkilenmektedir. Hele hele seni cebinden çıkartacak yüzlerce alim ve hafız yetiştiren masum hocamız ve masum efendimiz hakkında ifade kullanmaya kalkmak senin hiç haddine değildir. Sen önce masum hocamıza ve kıymetlimize gelebilmen için beni ve benim gibi yüzlerceyi daha geçmen gerekir. Bu vesileyle şu konuyu da özellikle belirtmek istiyorum ki bizler 13 yıl boyunca hakkımızdaki yazılanlara, karalananlara, çizilenlere asla bir tek kelime açıklama dahi yapmadık. Efendi Hazretlerimizin bizlere dilinizi damağınıza yapıştırın ifadesi gereği dile kolay tam 13 yıl boyunca bir tek şahıs, kurum ve camia hakkında bir tek kelime açıklama yapmadık. Ama bundan sonra hakkımızda en ufak, kenarda köşede bu çapsız ve densizler gibi bile konuşmaya kalkanların karşısında olacağımızı bizzat ifade etmek istiyorum. Artık susma vakti bitmiştir. Bizimle alakalı en ufak bir açıklama yapmaya kalkanlar bilsinler ki başta ben olmak üzere bütün hocalarımız sizlerin karşısında olacak. Artık susma bitmiştir. Selam ve dua ile.